Herkese selamlar. Terraria Rehber serimizin dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Eater of Worlds'tan bahsedeceğim. Eater of Worlds boss sıralamasındaki üçüncü boss'tur arkadaşlar. Bu boss'u çağırmanız için dünyanızda Corruption biyomunun olması gerekiyor ve çağırmak için iki tane seçeneğiniz var. Birinci seçenek, Corruption biyomunda bulunan madenlerdeki Shadow Orb'lardan üç tanesini kırarsanız boss'umuz otomatik olarak canlanacaktır. İkinci seçenek ise Summon itemini yapmak. Şu anda Summon itemi nasıl yapıldığı aklımda değil, o yüzden tarifini şu anda ekrana koyacağım. Oradan bakarak yapabilirsiniz sizler de. Herhangi bir arenaya ihtiyacınız yok arkadaşlar. En azından normal mod için söylüyorum bunu. Herhangi bir arenaya ihtiyaç duymuyorum ben şahsen. Bu bir rehber videosu olduğu için arkadaşlar oyuna yeni başlayanlara öğretmeye çalışıyorum. O yüzden normal moddayım. Oyuna yeni başladıysanız expert modda veya master modda oynamanızı önermem. Önce normal modda oyunu öğrenin, ondan sonra expert veya master modda oynayabilirsiniz. Bize gereken malzemeler arkadaşlar şu gördüğünüz Ball of Heart, Platinum Armor ve bazı ekipmanlara ihtiyacımız var. Herhangi bir ekstra güç artıran pot kullanmayacağım. Bu gördüğünüz orbları kırmak için arkadaşlar bombalar ile bu blokları kırabilirsiniz. Bombayı kendi üstünüze atmayın, yoksa ölebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi atıyorum aşağıya. Ve gördüğünüz gibi bunlar içinden itemler çıkıyor arkadaşlar. Bu itemleri alıp kullanabilirsiniz. Zaten bu Ball of Heart itemi de bunlardan çıkıyor. Bu orblardan Ball of Heart çıkma olsa arkadaşlar yüzde yirmi. Şöyle bir daha kırdık. Yine Powerful Musket çıktı. Üçüncü kırdığımız zaman canlanacak. Bu şekilde kırdım ve canlandı. Şu anda bir şey göremiyorsunuz. Şöyle bir ışıklandırayım ben burayı. Bu şekilde elimizdeki Ball of Heart'ı sallayarak bu boss'u öldürebiliriz. Hatta şu an kullandığım gibi arkadaşlar bu slime itemini de kullanabilirsiniz. King Slime'dan çıkıyor. Bu şekilde kesebilirsiniz. Şöyle sallıyorum, gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde kesiyorum. Bunu kestiğiniz her parçadan size can gelecektir. Bu canlarla canınızı hızlı bir şekilde yenileyebildiğiniz için sabit bir şekilde kesebilirsiniz. O yüzden arenaya ihtiyaç duymadığımı söyledim ben size. Böyle gördüğünüz gibi vuruyorum. Neredeyse öldü, çok az kaldı. sekiz yüz canı kaldı. Güzel bir para veriyor size arkadaşlar. Oyunun başı için gerçekten güzel bir para veriyor. Ve bitti. Şimdi bu boss'tan öyle güzel bir item çıkmıyor doğrusu. Bu boss'tan çıkan şeyler Shadow Scale ve Demonite Ore. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Eğer ki bu Shadow Orb'lardan bu Ball of Heart çıkmazsa Meteor Armor ile şu anda ekranda göreceğiniz silahı da kullanabilirsiniz. Meteor Armor seti yapmak için arkadaşlar bu gördüğünüz Shadow Orb'lardan iki tanesini kırın, üçüncüyü patlatmayın. Çünkü üçüncüyü patlatırsanız boss spawn olur. İki tanesini kırdığınız zaman arkadaşlar event başlayacaktır. Meteor eventi. Dünyanızın herhangi bir yerine meteor düşecektir yani. O meteoru kırdığınız zaman arkadaşlar size meteor seti yapmanız için gereken itemler gelecektir. O şekilde Meteor Armor yapabilirsiniz. Neden Meteor Armor? Niye Platinum değil? Çünkü bu Meteor Armor şu anda ekranda göreceğiniz silahın mana harcamasını sıfırlıyor. Yani sınırsız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. O yüzden o seti öneriyorum. Eğer ki bu çıkmazsa. Ama yüzde yirmi olasılıkla çıkıyor yani, onu söyleyeyim.
Yani bu Balo Hard'da çok rahat bir şekilde kesebilirsiniz. Bu çıkan itemleriyle set yapabilirsiniz arkadaşlar. Shadow Armor set yapabilirsiniz. Shadow itemler yapabilirsiniz. Onun dışında anlatacağım pek bir şey yok. Bu videoluk anlatacaklarım bu kadar. Sonraki videomuzda Brain of Cthulhu'dan bahsedeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.